Arkadaşlar, gece 3'te kalıbımızı döktük. Çok yorgundum, uykusuzdum. Ama söz verdiğim gibi sözümü yerine getirmeye çalıştım. 13 dakikalık bir video oldu. Yükleme konusunda şu an sıkıntı var ama bu video ile birlikte inşallah paylaşım yapabilirim. Gece 3'te döktüğüm için şu an saat 15.30. Yaklaşık 12,5 saat oldu kalıbımız. Şu an hazır. Diğer videoda bahsettiğim gibi 15 şor RT kullanıyorum. Sertlik derecesi olarak tercihim 15 şor. Yumuşak bir kalıp isterseniz şor oranı düşük tercih edebilirsiniz veya yumuşatıcı kullanabilirsiniz. <clears throat> Büyük objelerde daha sert bir sert bir kalıp tercih edin. Yumuşatıcı koyacaksanız 1 kilo şora 30 gram gibi yumuşatıcı koyabilirsiniz. Şöyle daha sert, hani kestiğinizde kalıplarınızı uzun süreli kullanabilmeniz açısından ben bu sertliği tercih ediyorum. Tercih sizin. Bu dibe yapıştırdığımız kısım. Şöyle ayıralım. Tabii ilk dökümde <clears throat> birazcık şey oluyor. İçindeki obje zor çıkıyor ama kendiniz içine döktüğünüzde onlar kolay çıkacak. İlk önce şu sıcak silikonla zemine yapıştırdığımız kısmı bir çıkartalım. Şimdi nereden keseceğimize bir karar verelim. Şöyle. Şurası uygun. Bu kadar kesim yeterli olur. Şöyle dedenin ağzındaki <clears throat> silikonu ayırmamız gerekiyor. Bu birazcık zor. Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalıbımız hazır. Bununla bir döküm yapmak istiyorum. Onu da fotoğraf olarak paylaşırım. İyi günler diliyorum.